Canlar kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Yeni bir videoya yine kayınvalidem iki torba doldurmuş, taşırmış.
Öp. Öp sen. Öp sen.
Allah razı olsun, yollamış. Bakalım hep beraber, ben de hiç ellemedim, açmadım.
Konsensus.
Bakalım neler yollamış
Buyurun.
Boş ver orayı.
köyden bize kayınvalidem.
Bak ne göndermiş oğlum. Tamam dur mu? Aha bak, aha bak, bak. Bak bak.
Bakıyoruz işte annem. Yukarı çıkacağım. Görünüyorlar mı?
Nereye kafanı?
Baban seni kucağına alsın. Kucağına alsın baban seni, buradan bakın. Olur mu? Hadi gel. Mantar koydum torbaya, buzlu dedi. Bir de közlenmiş patlıcan koymuş. Bunu kaynıma yollamış.
Oraya oturulmaz.
Abime yollamış. Burada dursun canlar.
Ya nasıl oturacağım biraz yaş.
Yaşı.
Ya yaş yaş.
Tamam, şey koyalım altına, dur. Bir dakika. Dur şu havluyu koyalım.
Dur Refik, düzgün dur.
Otur. Hı. Hı. Kalın kalın otur. Şuraya atayım. Taze fasulye yapmış.
Ya bak yaş yaş dur.
Kışlık yağlamış, tuzlamış. Kavanoza koymuş. Görünüyoruz mu lan?
Otur bak düşeceksin Refik.
Salçamız annem çok kullanıyorum ben salçayı canlar. Dedim anne yollarsan eğer salçayı bir güğüm bir patlak yolla dedim. O da böyle yollamış bir güğüm. Böyle. Bu da bize artık yaza kadar yetmesi lazım. Yeter inşallah. İki tane köy ekmeğimizi yollamış. Biri abimin, kaynımın, birisi de bizim. Refik ellerini ıslatacaksın. Dur. Dur dur dur, sıvayalım. Yavaş aç, az aç. Az aç. Soğuk ama dur. Heh. Üstünü ıslatma ama annem, tamam. Yavaş. Şunu al. Onu göstereyim size canlar.
Geçen yaptı.
Olsun.
Tamam.
Görmeyenler vardır.
Düşeceksin mi?
Köy ekmeğimiz. Taş fırında yapıyor bunu kayınvalidem. Böyle ekmeğimizi de yollamış.
Tamam ama açma artık tamam. Tamam.
Yüzü.
Yüzdü ya gitti. Dur bak bak. Tamam mantar ya alacağım şimdi.
Anam.
Ha?
Ne bu ya?
Mantar.
Kim dedi?
Ben dedim.
Kim toplamış bunları?
<laughs> Yapma.
Yapma baba yapma.
Acele izlemiyorsun.
Şöyle koyalım. Buraya koymayalım. Bir sepet dolusu mantar yollamışlar. Kanlıca mantarı.
Mantar, mantar.
Geçen de yolladılar. Çokmuş canlar mantar. Gerçekten çok varmış. Hazine mi çıktı yani? <laughs>
Aç.
Herhalde para da yollamışlar. <laughs>
Para göndermiş dedem.
Para.
Kaç?
Açma.
500.
Yüz. Ayşe.
Refiye'de 500 lira harçlık göndermişler. Zeytin parasını almışlar. Harçlık yollamışlar oğluma.
Ka.
Böyle hoşaf deriz biz.
Bak, kocaman yiyeceğiz.
Erik hoşafı, kompostosu.
Kocaman yiyeceğiz. Kocaman yiyeceğiz.
Analar işte analar.
Kocaman yiyeceğiz.
Allah bin kere razı olsun.
Ya, ya.
Patates, soğan, sarımsak yollamış.
Ya.
Torbaları iç içine koyalım da tekrardan giden gelen oldu mu yollarız. Arabamız yandı ya bacılar canlar, biz gidip gelemiyoruz. Ana, bunu çok severim işte.
Tamam. Tamam.
Bitti.
Bitti. Tamam.
Kozal ne? Kozalak mıydı bu? Ben ne diyorduk buna?
Hadi gel.
Kadın oldular.
Şöyle açayım.
Ceza yapıyor saça. Sensin.
Bak babaannen ne yollamış pişi.
Pisi.
Oho, yağmur mu bu? Bir de böyle kozalak deriz biz buna.
Bir de.
Kozalak yapmış. Yollamış. İçi böyle bunun.
Ben gidiyorum içeri.
Maydanoz, soğan, bir de
Ne?
İçeri.
lor, çökelek.
Şeye.
Ya, geliyor mu?
Geliyor.
Allah razı olsun. Bunu da
Hadi gel.
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
ekmek yaparken yapmış.
Bilmem.
Ekmekleri de yeni taze yapmış. Annem kapat. Kapat.
Kapatıyor.
Islatıyorsun kendini. Ay, in aşağı tamam. İn aşağıya. Hadi.
Aa! Yemeyeceğim.
Hadi paşam.
Refik aşağı in, çeşmeyi açıp durma. Bunları da yollamış canlar. Allah razı olsun ya Rabbim. Allah'ım keselerine daha çok versin. Şöyle koyayım.
Bak, kata kız ne?
Daha rahat. He, bir de koca kız, kayınvalidemin, annemin kız kardeşi, ablası.
Kata kız. Atı. Ayaz insanı.
Refik kavunu çok seviyor. Ona bir de böyle kavun yollamış. Bu yıkanmaz.
He.
Yıkanmaz, yıkandı mı bozulur. Hemen bozulur, yiyemezsin. He.
Ben zaten kapıyı dedim.
Böyle canlar. Patatesimi soğanıma kadar Allah bin kere razı olsun yollamış. Anacığım. Düşünmesi yeter. Her seferinde biri gitsin gelsin hemen hemen doldurur taşırır ne varsa evde. Bir tane soğanı olsun onu bile bize gönderir. Böyle size. Annem ıslattın kendini annem.
Ay şunu oluyor.
Islattın kendini.
Ay şunu oluyorsun.
Böyle bacılarım. Böyle göndermiş doldurmuş. Ekmeğimizi de yollamış. Allah bin kere razı olsun inşallah. Böyle canlar. Köy videolarım, köyden gelenler çok izleniyor böyle.
Ben yardım edeceğim. Bak.
Allah razı olsun sizlerden de. Canlar yeni bir günden daha günaydınlar olsun. Kayınvalidem köyden bir şeyler göndermişti. Onu çekmiştim. Ondan sonra da kapanış yapamadım. Videomda eksik kaldı. Şöyle onu tamamlayayım dedim. Evlerimi topladım. Sabah saat 9. <coughs> Refik uyuyor. Ben de şöyle bir evlerimi topladım. Oyuncaklarını buraya koydum. Devamlı döküyor, şey yapıyor, oynuyor, ediyor. Şöyle evimi topladım, süpürdüm. Elektrik süpürgesini çalıştırmadım tabii. Temizdi, gece yatmadan önce süpürmüştüm. Normal bir gırgırladım öyle. Sobamı da doldurdum, hazırladım. Size de dedim şöyle bir çekeyim hem. Buraları da topladım canlar. Şöyle göstereyim. Bu odamı biliyorsunuzdur belki. Misafir odam burası. Buradaki şeylerim Şu eşimin şapkası. Gözlük kutusu. Bu da namazlıklarım, şeylerim. Şu da koku falan canlar. Yani kalabalık gelebilir size böyle burası. O yüzden söyledim. Burası böyle misafir odam. Şöyle. <coughs> Burası oğlumun odası ama bulandı. Çamaşırlarımız falan tele astım. Ondan sonra şurası da mutfağım. Mutfağımı da topladım. Eşim suyumuzu değiştirmiş. Şuraya boş olanı koymuş. Bulaşıklarım vardı canlar. Onları geceden yıkadım. Buraya koydum. Sonra yerleştiririm inşallah. Böyle hem evimi yeni gelen abonelerimiz de görür inşallah. Yeni gelen abonelerime de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah bizi beğenir, bizimle kalırsınız. <coughs> Beni izleyen bütün bacılarıma, kardeşlerime, yorum yazan bütün bacılarıma, kardeşlerime de teşekkür ederim. Allah razı olsun hepsinden. Balkonumu da süpürdüm canlar. Toparladım, süpürdüm. Odunlarım falan hep burada biliyorsunuz. Şöyle balkonumu da toparladım. Bu bizim yaramaz kuş. Evin içine bile giriyor çıkıyor bu canlar. Ben de balkonuma hep onlara buğday koyarım. Bir kabın içine su koyarım. Ufacık hemen gelirler yerler. Sokağımız da böyle canlar. Odunlarım burada. Kovam falan burada hep böyle. Evimi toparladım, temiz. Sobamı doldurdum. Lefuşum. Oğlum daha uyuyor. Bunu hemen şimdi tamamlayıp size atacağım canlar. Bütün beni sevip sayan, yorum yazan bacılarıma, kardeşlerime, abilerime, ablalarıma selamlar olsun. Hakkınızı helal edin. İzliyorsunuz, vakit ayırıyorsunuz, internetinizi harcıyorsunuz. Yorum yazıyorsunuz, sevip sayıp. Gerçekten hakkınızı helal edin canlar. Kendinize iyi bakın. Bugünlük de benden böyle olsun. Köyden gelenler olsun. Sonra bir böyle ev turu olsun.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalmayı unutmayın canlar. Desteklerinizi esirgemeyin. Yorumlarınızı, beğenilerinizi, paylaşımlarınızı gerçekten esirgemeyin can kardeşlerim. İnşallah bizi sevip sayarsınız, bizimle kalırsınız. Tekrardan hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Rabbim evinizde huzur, bolluk, bereket versin. Çoluğunuzla çocuğunuzla geçinmeyi nasip etsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.